Yani geçtiğimiz hafta en çok tabii Suriye meselesini tartıştık. Bu hafta Noel tatili nedeniyle aslında Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nden pek bilgi verememiştik. Ama şimdi artık Noel'in bitmesiyle açıklamalar da gelmeye başladı. İlk olarak istersen bu dün meydana gelen uçak kazasıyla ilgili biraz konuşalım. Ee, Azerbaycan'da bir yolcu uçağının, e, daha doğrusu Bakü'den kalkan bir yolcu uçağı e, Kazakistan'da düşmüştü. altmış yedi kişiyle birlikte otuz sekiz yolcu hayatını kaybetmişti. Şimdi bu kazanın oluş açısından değil de sonradan çıkan iddialar yüzünden şu anda gündemde. Neden? Çünkü Rus hava savunma sistemlerinin uçağı düşürdüğü iddia ediliyor. E, bu iddiaların ortaya çıkmasıyla tabii ki de Kremlin'e yönelik bir baskı başladı. Ancak Kremlin tarafından gelen açıklamalarda soruşturmanın sürdüğü, e, sonuçlanmadan da bir varsayım yapılmasının doğru olmadığı açıklandı. Karadan havaya atılan füzelerle uçağın etkisiz hale getirildiğine yönelik iddialar var. Özellikle uçağın kanat kısmında ve gövdesinde delikler görülüyor. Bu deliklerin de yine Rus hava savunma sisteminden çıkan füzenin uçağın hemen yakınında e, infilak etmesi sonucu çıkan şarapnel parçalarından kaynaklandığı belirtiliyor. Şimdi Rusya hatasını kabul etsin diye baskı yapılıyor ama bir yandan da gerçek dünyaya baktığımız zaman tabii ki e, şunu söylemek lazım. Rusya ve Azerbaycan'ın iyi ilişkiler e, içerisinde olduğunu biliyoruz. Aliyev'le Putin'in yakınlığını da biliyoruz. Bu bahsettiğimiz hatta e, delikleri de burada görmemiz mümkün. Şimdi tabii ki bu iki liderin yakınlığını göze aldığımız zaman bu çok da mümkün olmayabilir. E bir yandan da tabii Rus medyasında tam tersi iddialar var. Uçağın oksijen tüpünün patlaması sonucu yaşandığı belirtiliyor. Şimdi bu konudan girme nedenim aslında birazcık da Rusya'ya buradan geçmek istiyorum. Çünkü gene Putin'in yıl bitiminin son günlerinde önemli açıklamalar oldu. Özellikle Ukrayna ile ilgili barış görüşmeleri vardı gündeminde. Kendisi Slovakya Başbakanı Fico'yu ağırladı. Onun daha doğrusu Slovakya'nın bu Ukrayna ile barış görüşmelerinde önemli rol sahibi olabileceğini söyledi. Müzakerelere katılabileceğini belirtti. Destekleyenlerin sayısının da bu arada artık yani ilk aslında savaşın çıktığı güne baktığımız zaman üç yıl önce geriye gittiğimizde bu müzakereyi yani bir ortak uzlaşıda bulunmasını isteyen ülkelerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Özellikle Donald Trump'ın artık iktidara gelmesine yirmi gün kaldı. E kendisi de çokça dile getiriyor, istersem savaşı bir günde bitiririm diye. Tabii bu noktada da Ukrayna'daki gelişmeler son derece önemli olacak.